Herkese selam, ben Uras. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy oynayacağız ama Roblox'ta. Hadi o zaman çok seri bir şekilde başlayalım. Arkadaşlar oyuna başlamadan önce bize şey diyordu, güvenlik muhabbeti diyordu, yoksa yakışıklı güvenlik mi oldu? Evet abi diyor ki nerede buluştunuz diyor. Went kimle buluşacaktık falan diyor. Ben size çevirmenlik yaparım. Evet abi o butona basma. Ablam basma. Ablam niye basıyorsun ya? Ablam gözünü Oba. Oba şov abi, beleş şov. Şimdi Foxy. Herkes tanıtıyor. Foxy güzel. Bonnie. Güzel abi, Bonnie'yi biliyoruz. O abi onu niye atladı?
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Niye ayrımcılık yapıyorsun? Ha Freddy tamam ben abi söylemiş ama niye en son söyledi, yoksa bir sıkıntı mı var? Bir gönderme mi yapıyor acaba? Olabilir mi? Abi yanlarına gidelim. Abi foto, bir foto. Bir foto hop boydam. Hoy. Abi bunlar şu an çalışmıyor abi. Şöyle dövelim abim, güzel. Oğlum gelin ya, gel otur otur, pasta gelecek şimdi, yemin ediyorum pasta yeriz ya, gel. Abi, oturamıyoruz abi, olsun. Evet abi diyor işe başlayalım diyor. Hemen ben şu butona basarak başlamak istiyorum. Kameraları izle diyor. Abi kamera nerede? Kamera burada değil. Evet abi kamera burada değil. Şaşırmadım. Kamera nerede abi? Oy nerede diyor. Abi işte kamera burada. İzleyelim abi. Kontrol etmeliyiz falan filan muhabbetleri diyor abi bu da. Gerçekten gazeteler mazeteler abi, bu bulmacayı seviyor galiba bu kişi. Evet abi o hırsız, o
Ne oluyor lan?
hırsız geldi lan. Oy oy döv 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 döv. Dal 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 dal. Oy abim siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz oğlum? Oğlum Akif, ha, Akif iyi, tamam. Bir dakika lan, kadın polis kaçmış oğlum, böyle bir şey böyle.
Mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi bak bu kadının bir işi olabilir. Ne diyor? Tahtaları bulun diyor abi. Tahtalar nerede şimdi? Evet abi tahtalar nerede? Tahta yok. Wood planks'leri bulun. O oba. Kaç. Kaç kaç. Oğlum bu kim lan? Oğlum ne oluyor? <laughs> Oğlum bu arkadaş değil miydi? Kaç kaç. Oğlum kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Burada kim var? Burada biri yok değil mi? Tamam tuvaletteyim ben, tuvaletteyim. Aa tahtayı buldum. Tahtayı buldum. Tahtayı buldum. Güzel güzel, bekle. Bekle bekle bekle. Bekle, oraya gitme. Tahtayı buldum abi. Tahtayı hop. Evet tamam abi. Birini kapattım. Şeylerde oluyor. Rastgele odalarda oluyor galiba. Evet abi Akif de buldu. Çok güzel.
Bir tane daha tahta buldum bu arada ben. Ha tamam, orada da bir tane tahta var. Gel burada da var bak tahta, şurada da var. Oradan da alabilirsiniz tahtayı. Şurada da üçüncü tahtayı alamıyorum abi. Gerçekten çok kötü. Şöyle yerleştirelim bu tahtayı. Abi bize niye onlar saldırdı? Ben onu anlamadım. Yoksa şey olabilir mi abi? Bunlar gece kafayı mafayı yiyordu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle yerleştirelim. 5 oldu. Akif de yerleştirirse inşallah.
Bize öyle bir talimat gelmedi.
Evet abi, Akif yerleştirdi. Ve abi ne diyor? Şimdi Foxy abi İngilizcem buraya kadar yetti. Gece bitti diyor. Gece 1 bitti diyor abi. 5 gece yaşayacağız. 5 gecede 5'i saldıracak abi. Nereden bildim? Evet abi ne diyor? Lockdown. Oo. Abi bak bunlar tehlikeli tipler. Ben yakışıklı güvenlik olarak buna bir el atmak zorundayım. Abi elektrikleri kesti. Elektriği geri aç diyor. Abi dikkat edin, beraber dolaşalım. Beraber dolaşalım. Bak elektrik kapattığı yerden açacağız elektriği. Beraber. Aba bak bunlar gitmiş. Oğlum onları dövmeyeceğiz daha. Psikopat mısın? Showtime. Ha buldu diyor. Ha yok lan, bulmamız gerekiyormuş diyor. Bulduk abi. Lever. Abi. Hayır hayır hayır, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Abi bunlar çok tehlikeli tipler ya. Bunlar çok tehlikeli. Dur. Şey arıyor. Alet arıyoruz. Girelim abi odalara bakalım. Var mı bir yerde bir şey? Yok gibi. Abi bu geldi benim peşime. Ha gitti. Ne oldu lan? Aa gitti. <laughs> Yok oldu. Bir dakika, az önceki sahneyi tekrar izliyorsunuz. Gördünüz mü abi, gitti. Garip garip şeyler oluyor abi gerçekten. Yok oldu şu anda, rahat bir şekilde arayabiliriz diye düşünüyorum. Çekmeceler açılıyormuş bu arada. Ha, çekmecelere dikkat edin bu arada. Eğer Aa tekrar geldi ya. Psikopat herif. Öleceğim artık. Elma yiyeceğim. Elma yiyeceğim. Elma var burada, gelebilirsiniz. Elma var. Bak elma var şurada, ye ye ye. Aç sandığı, elma var. Ye ye. Var mı elma, buldun mu? Abi çok seri, ben seni koruyorum. Tamam gel. Gel gel, sandık arayacağız. Sandık arayacağız. Burada değil. Burada değil galiba. Çok dikkatli ol. Herkesin canı çok az şu anda. <laughs> Gerçekten. Ama burada gel, var burada. Yemek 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 yemek. Yemek yok burada. Yemek çıkmadı bana. Abi şu anda hep çok dikkatli hareket edin. Gerçekten hepimizin canı çok az ve bulduk bulduk bulduk. Bunlar değil mi işte? Abi, bunlar değil mi? Abi, bunlar değil mi?
Yo, bunlar değil galiba. Bilmiyorum artık. Almışsın işte sen, tamam, gel gel gel, elektriği açacağız sadece, bitecek. Tamam, ben de buldum. Tamam. Yok, koş koş. Tamam, şeyi takip edelim. Bak burada oklar var. Orayı takip edelim abi çok seri bir şekilde. Açalım abi. Dikkat edin bu arada, orada olabilir. Abi geliyor. Abi geliyor. Benim peşimden geliyor. Dur, koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Işığı açtığım gibi yok olacak galiba. Tamam, çalıştırdım. Yok oldu. Yok oldu. Tamam, gel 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 gel. Çık ortaya, çık ortaya, çık. Çok güzel. Neredesiniz? <laughs> Ve gece 2'de bitti ve batarya azaldı ve bizim canımız gerçekten çok az abi.
Hay anasını satayım ya.
Gerçekten. Ha burada oğlum, buradaki açılıyormuş. Gelsenize.
Vay canına!
Ha elma buldum bak. Buradakileri açmayı unuttuk biz. Ya da ben unuttum, bilmiyorum. Şöyle bakalım. Elma, oğlum bayağı elma buldum. Bak ben bunların hepsini yiyeceğim şu anda gerçekten. Çünkü bayağı bir sıkıntıdayım ben. Bakalım aldım mı tüm elmaları? Aldım. Burada da bir elma var mı? Bakacağım, ben göremedim. Yok. Tamam. Ben birazcık elma yiyeceğim abi. Gerçekten elma yemem lazım benim. Bakalım ne kadar? Oo, 10 tane veriyor. Güzel. Şimdi şunu da yiyelim. Şunu da yiyelim. Tamam. Şimdi batarya, şurada bir tane daha batarya gördüm. Ben sanki şöyle şunu da 2 atalım. Tamam. Şimdi bunu nereye götürüyoruz? 2 tane. Üçüncü bende olacak. Dördüncü kimde? Arkadaşlar peşimizden bir şey kovalıyor. Gerçekten çok sıkıntı şu anda. Bende bir tane pil var. Çok seri bir şekilde yerleştirin pilleri. Abi bir tane pil lazım. Bir tane pil bulun. Bir tane pil bulun abi. Bir tane, bir tane. Kaç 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 kaç. Yo, yerleştir yerleştir yerleştir. Kaç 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 kaç. Yerleştir yerleştir yerleştir. Tamam tamam tamam, güzel güzel. Güzel. Abi yemek sıkıntımız var şu anda. Herkes aç. Yo, aç değil aslında. Canımız az. Güzel iş çıkardık diyor. Abi gerçekten çok sıkıntı ve abi geldi. Şarkı söylemeye geldi. Deli ya, yemin ediyorum. Kapıyı kapatın. Kapıyı kesin mesin bir şeyler diyorsun ya. Akif, Akif ne diyorsun gözünü Abi herkesin canı çok az. Abi sen neredeydin abi diyorum part. Abi, sen neredeydin abla, yemin ediyorum öldük, yemin ediyorum ya. Dur dur. Kameralara bakabiliyor muyuz? Ha burası açılacak. Aha. Hayır. Kapıyı nasıl açacağız? Kapıyı nasıl açacağız? Açmayalım. Açalım mı? Açarsak açalım bence. Bu kadında silah vardır. Açtım ben. Açalım bence.
Ne oldu? Açtık. Koş. Koş, kapı kapı. Tamam tamam, güzel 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 güzel. Bu kadın da çünkü silah milah olabilir. O yüzden bu kadın bizim işimize yarar gibi düşünüyorum ben. Bu arada bu bölüm sonu katil matil çıkarsa sıkıntı olur abi. Bu gerçekten olay çıkartırım burada. Katil matil çıkarsa. Bu arada kameraları izleyemiyor muyuz biz ya? Aa evet, kameraları izleyebiliyoruz, tamam. Şu anlık bir şey görünmüyor kameralarda. Hepsi yerinde robotların. Bakıyorum tek tek. Hiçbir şey yok. Bizim odayı görüyorum bir tek. Orada beni bu arada iki kişi mi izliyoruz? Evet abi, iki kişi izliyoruz. Tamam, bir şey yok gibi görünüyor şu anda. Biz burada tıkılı kaldık. Gaz bulun diyor. Gerçekten tehlikeli abi. Bunlar abi canlanmış biri zaten. Çok tehlikeli. Freddy burada. Kaç. Kaç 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 kaç. Arayın abi. Her yere bakın. Gaz ben bir tane buldum. Burada gaz var. Şurada da gaz var bu arada. Bu gazı da alabilirsiniz. Ben o merkezde zaten kendi yokmuş. Gaz var mı orada? Gaz yok. Tamam. Abi bu kovalamasın. Bu gerçekten tehlikeli çünkü. Gaz çok seri bir şekilde tüm gazları bulup gerçekten bu bölümü geçmemiz lazım. Çünkü en tehlikelileri aralarından bu. Ha, güzel iş çıkarttık. Çok güzel. Tamam. Abi telefon çalıyor.
Benim telefon çalıyor.
Ne diyecekler acaba, çok merak ediyorum. Abi şimdi ne diyor? Cevap ver
Amına koyayım şu lafı söyle. Yakışıklı mı?
cevap vermeyin diyor. Verelim mi bize oy mu verecek yoksa oy mu verdirecek? Bana güven ve planda kal. Abi bu kadın bak. Bu kadın şey olabilir. Tehlikeli olabilir. Bu kadın güveniyorum ama güvenmiyorum. Canımız çok az. Bence bu kadına güvenelim. Telefonu açalım bence ya. Başka kaç? Evet abi. Tüm kapılar kapandı ve bittik abi. Bittik. Gerçekten bittik. Bak ben sana diyorum, kimsenin yemeği yok. Hepsi mi canlandı? Abi bitti oyun. Yemin ediyorum hepsi canlandı ve bizim canlarımız yok. Ne yapacağız abi? Tamam. Ben buna saldıracağım. Ben buna saldırırım. Ben buna saldırırım. Sen koş, sen koş sadece. Ben buna saldırırım. Bu bana hasar vermiyor zaten. Abi gel gel gel. Gel bu sadece dur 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 dur. Sadece bir kişiye hasar veriyor. Bir kişiye odaklanmış. Ona hasar veriyor abi. Koş koş. Sen kaç sadece. Biz bunu öldüreceğiz. En yüksek canlı hangisi acaba? Gerçekten çok merak ediyorum. Kaç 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 kaç. Dur dur dur. Abi bu tehlikeli çünkü.
Abi 10-10 götürüyoruz canını. Gerçekten güzel. Zaten hasar gördüm. Eksi 5 hasar veriyor, tamam. Fazla vermedi. Şunu öldürelim çok seri bir şekilde. Öldürdük. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Onun ruhu ona geçti abi. Gerçi o bak bu tehlikeli biraz da. Bu tehlikeli biraz da abi. Gerçekten tehlikeli bir abiye benziyor. Kaç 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 kaç. Kaçın abi. Oğlum bana hiç gel abi. Aga be. Aga yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Bitireceğiz, bitireceğiz, bitireceğiz. Kaç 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 kaç. Hadi bayıl artık da. Yorulmadın mı sen? <laughs> Adam yorulmadı, dur. Ha yoruldu. Koş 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 koş. Vur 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 vur. Yoruldu yoruldu yoruldu. Bunu en az 550 indirmemiz lazım. Abi 500'e indirelim hatta. 500 500. Tamam 5. Ay, çok hasar gördük, dur. Zıplamamız lazım tam geldiğinde. İki kişi kaldık. Yapmalıyız bunu, <laughs> yapmalıyız bunu. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hop zıpla. Ay zıplayamadım yine ya. Yapma ya. Canım bayağı az benim. Tüm kapılar kapalı. Sıkıntı. Hayır. Yapma. Yapma. Dur dur dur. Çok tek. Aa yoruldu yoruldu yoruldu. Koş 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 koş. Vur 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 vur. Canımız bayağı az. Bu arada canlarımız bayağı... Aa, kaç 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 kaç. Ha bu gitti. Onun ruhu ona geçti. Bu daha sıkıntılıya benziyor abi gerçekten. Abi bu direkt dalıyor. Sen kaç, ben bunu arkadan vurayım. Sen hayır, sen önüne bakmadan koş. Önüne bakmadan koş sen. Önüne bak sadece. Sadece önüne bak, bu seni takip ediyor çünkü sadece. Abi bir şey seni takip ediyor. Kaç kaç kaç. Sadece seni takip ediyor, tamam. Tamam ben vurabilirim. Sen kaç sadece etrafa doğru. Abi vuramıyorum. Ha tamam vuruyorum. 450 canı varmış zaten bunu. Bunların ama o Freddy'nin sağlam kaliteli canı vardı abi. Şöyle 300 canı var. Dur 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 dur. Kaç kaç. Bunlar yorulmuyor galiba ya. Anladığım kadarıyla bunlar yorulmuyor abi. Gerçekten sıkıntılı olaylar olabilir. Kazanmak istiyorum gerçekten. Yani hasret kalmak istemiyorum. Evet abi son 40 canı, 30, 20. Onu vuramadım. Dur. Hayır. Hayır ya, onu vurdum. Tamam 15'i de vurdum, bitti tamam. Abi çok. Bunun 400 canı vardı. İnşallah hala 400 canı vardır. Bakıyorum. Gözükmüyor can. Hop zıpla. Tamam güzel. Tamam bu beni takip ederse ben bundan kaçarım çok rahat. Kaçamıyorum. Abi canım yok. Canım yok. Abi ben de öldüm. Gözünü <laughs> seveyim ya. Ya kaç Robux istiyor? 45 Robux istiyor. Veremeyeceğim maalesef. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hemen arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Sonra bir dahaki videoya geçiyorsunuz ve eğlencenize eğlence katıyorsunuz. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.